Selam herkese. 2 yaşındaki kızım ve özel sektöre çalışarak kendime nasıl zaman ayırıyorum, psikolojimi nasıl sağlam tutuyorum anlatmaya geldim. İhtiyacı olan herkesin karşısına bu video çıkar umarım. Bir nebze de olsun benim gibi bir süreçten geçen hemcinslerime destek olursam çok mutlu olacağım. Amacım sadece bu. Ben nasıl psikolojimi sağlam tutuyorum? Uyumuyorum. <laughs> Uyumak mı, psikolojini sağlam tutmak mı derseniz, psikolojimi sağlam tutmayı tercih ettiğim için uykumdan fedakarlık yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Pazartesi, çarşamba ve cumaları 10.30 gibi yatıyorum. Kızım benim hala geceleri uyandığı için o uyandığında 2'den sonra uyanıyor genelde. 2'den sonra onunla ilgilenip saat kaçta uyanıyorsa eğer onu tekrar uyutup ben uyumuyorum. Ne yapıyorum? Gelip sadece şu camdan bakıp sessizliği biraz izliyorum. Sonrasında gidiyorum kendime bir kahve yapıyorum. Bazen de kahveden önce şunu yapıyorum. Sabah yapmayı tercih ediyorum genelde ama gece erken uyandığımda da Tibet'in 5 hareketini yapıyorum. Hem bedenim uyanıyor hem zihnim uyanıyor. Sonrasında kahve olayına geçiyorum. Kahve dedim, şimdi sağlıklı hareketler yaptım. Sonrasında kahve, aklınız karışmasın. Kahve çörek otlu kahve. <laughs> Bitkisel bir kahve içiyorum. Kahvemi içerken de böyle kayıtlı olduğum eğitimler falan var. Onların toplantılarına genelde Zoom üzerinden katılamıyorum akşamları. Kayıt altına alınanları açıyorum. Bir güzel not ala ala izliyorum, dinliyorum. Kendimi bir taraftan geliştireyim. Sadece özel sektörün kendi mesleğimde kısıtlı kalmayayım diye. Not alarak ders çalışır gibi videoları izliyorum. Sonrasında takip ettiğim YouTube'da kanallar var. Onları kaydediyorum. İzleyemediğim, kaçırdığım videolar varsa. Üzerine bir tane de kısa bir video YouTube'dan izliyorum. Sonrasında kızım uyanırsa tekrar onu uyutuyorum ya da işte güne hazırlanıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Yapamıyorsam bazen işte yapıyorum, işe götürüyorum, yolda yapıyorum bazen. Çünkü ben şeyi sevmiyorum, yani iş yerinde çok uzun saatler iş yerindeyiz. İş yerinde hiç kendimize zaman ayıramıyoruz. Bir de böyle kısa bir 12-1 arası yemek saati var ama o yemek saatinde de iş yerindeki arkadaşlarımla konuşmayı seviyorum. Onlarla iletişim içinde olmayı seviyorum. O yüzden böyle öğle arasında kendimi böyle kapatıp bir şeyler yapamıyorum. Eve geliyorum zaten kadınların hali malum belli. Yemektir, hazırlıktır, ev işleridir. Kızım zaten ilgi aç böyle beni bekliyor oluyor. Hemen onunla ilgilen et derken akşam 7'den sonrası zaten su gibi akıp geçiyor. Bu durumda sadece kendime zaman ayırabileceğim tek süreç gece uykusu. 3 gün uyumuyorum, evet. Zaten normalde de diğer günlerde çok uyuduğum söylenemez. İşte yat, kalk, uyut, tekrar uyu derken zaten uykum bölünüyor, kalitesi bozuluyor. Hazır uyanmışken uyanıyorum. Fakat bunları telafi ediyorum. Ne yapıyorum? Salı günü, cuma günü, hafta sonu uykumu telafi ediyorum.
Bazen videolarım yetişmiyor. Yapacağım şey kafamdaki izlemek istediğim ve okumak istediğim şeyler yetişmediği için Cuma'yı da Perşembe de plana dahil edip pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma birleştiriyorum uykusuzluğu. Cumartesi gündüze plan yapmayıp işte kızım uyuduğunda böyle birazcık onunla kestirip orada telafi etmeye çalışıyorum. Pazar günü telafi etmeye çalışıyorum. Çünkü bunları yapmazsam hayat akışının içinde kaybolup gideceğim. Yani iş akışı, ev akışı. Kendim için de bir şeyler yapmam lazım. Çünkü bu beni dinç tutuyor. Yani uykusuzluk bir yorgunluk veriyor mu? Veriyor olabilir. Fakat sadece uykusuzluğu öğle yemeğini ağır yediğimde iş yerinde yaşıyorum. Onun dışında aşırı bir uyku basmıyor hareketli olduğum için. Bunlarla beslemek ruhumu daha çok hoşuma gidiyor. Ruhun da uykuya ihtiyacı var. O yüzden uykuyu da dengelemek şart. Ben biraz da buna alıştım. Yani uzun süreli nöbetli işlerde çalıştığım için gece uykusu illa uyuyacağım diye zaten yıllardır öyle bir vücudumun isteği yok. Uykuya da zaten hemen geçtiğim için bir sorun yaşamıyorum. Siz dilerseniz bir günden başlayabilirsiniz ama gecenin sessizliğini değerlendirin derim. Kendinize baş başa kalın. Çünkü bu bebeğin doğması, sonrasındaki aşamalar, sonra hemen işte Türkiye şartlarında işe başlamak zorunda kalıyoruz, işe başlıyoruz. Kadına yüklenen görevler çok. Ne kadar eşlerimiz yardımcı olsa da bir noktada bizim hala görevimiz çok kalıyor üzerimizde. Kitap okumakla, videolar izleyip, bilgi o kadar ulaşabilir ki artık. Yani hani elinizin altında internet, ne bileyim hani başkalarının hayatlarının reels'lerini izlemektense eğitici videolar o kadar çok ki YouTube'da. Onları izleyip psikolojinizi sağlam tutabilirsiniz. Psikoloğa ne bileyim ben gitmeye bile hani gerek duymuyorum. O kadar güzel, o kadar donanımlı insanlar bir şeyler anlatıyorlar ki izleyip izleyip kendi kendimi tekrar böyle hop çiçek çiçek gibi açıyorum. Güne başlıyorum. Etrafıma da destek olmuş oluyorum bu durumda. Mesela eşimle sohbet ediyoruz geceleri. O da bazen uyanık oluyor. Bir 40 dakika sessiz, her şey, hiçbir şey yok. Bir 40 dakika, işte yarım saat birebir sohbet, kaliteli bir sohbet yapıyoruz. O bütün günün, bütün yaşanmışlıkların, beden, ruh yorgunluğunu atıyor. Birebir bir şeyler paylaşıyoruz. O da çok kaliteli, kaliteli oluyor. Bunun dışında söyleyebileceklerim bu kadar. <laughs> Umarım ihtiyacı olan hemcinslerim karşısına çıkar. Ne bileyim isterseniz yorum da yazabilirsiniz. Bir karşılıklı yorumlaşarak da destek olabiliriz birbirimize. Yıkılmadık, ayaktayız arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum.